Merhaba, online falcılar Firuze'ye hoş geldiniz. Başak burçları ve yükselen burcu Başak olanlar, burçtaşlarım. <laughs> Her zaman böyle diyorum ya. Bu arada biraz önce Biricik Solak isimli bir arkadaşımız bir yorum yapmış. Sen hiç Başak'a benzemiyorsun, çok sevimlisin, işte onlar sevimsiz, bizi yediler, bitirdiler, böyle bilmiyorum. Yani aynı Başak, inan yani var ya Biricik, beni izliyorsan bütün Başakları gidip tek tek yolasım geldi. <laughs> Evet, bazı arkadaşlar yükselenimi de soruyorlar. Onlara da hemen buradan cevap vermiş olayım. Yükselen burcum akrep benim. Ayrıca ay burcum da oğlak. Yani onun için hepsinin bir karışımı benim gibi başak oluyor demek ki. Yapacak bir şey yok ama Başak burçları iyidir be. Onların yükseleni farklıdır kesin Biricik. Dedikten hemen sonra Mart 2017'de bakalım sevgili burçtaşlarım neler yaşayacağız, nelerle uğraşacağız. Mart ayı videosu çekmeye başlıyorum hemen çünkü Şubat ayında zaten çok bir şey kalmadı biliyorsunuz. Şubat ayı bittiği için hemen Mart'a geçtik biz böylece. Evet efendim, yine kanalımıza destek olmak için ve diğer arkadaşlarımızla, çok çünkü uzman arkadaşlarımızı seçtik gerçekten sizin de hizmetinize almak üzere. Yukarıdaki telefon numarasını görüyorsunuz ve oradan benimle ilgili özel randevu alabilirsiniz. Yine kanalımıza destek olmak için onlinefalcilar.com kanalımızda yeni bir arkadaşımız katıldı. Sevgili Canan Hanım harika gerçekten açılımlar yapıyor. Ben kendime özel bir açılım yaptırdım. Böyle hala ağzım tavanda geziyorum yani, böyle kaldım ya. <laughs> Kaldım yani. Hani derler ya, fala inanma, falsız da kalma. Sevgili Canan'a da hoş geldin demenizi bekliyorum ve istiyorum özellikle sevgili burçtaşlarım. Evet efendim, siz de lütfen enerjilerinizi bana göndermeye çalışın ve bakalım Mart ayında neler yaşayacağız. Ben kartlarımızı kesiyorum. Evet, kestik. Yapmayın, yapmayın. Balıklar öyle yapmayın. Sonra yazıyorlar işte. Ama balıklar aslında şeydir yani başakların zıt burcudur ve balıklar ve başaklar birbirlerini hep çekerler. Ve balıklar onların hani zıt burcu olduğu için ne balıklar başaksız yapabilirler ne de başaklar balıksız yapabilirler. Bu benim hayatımda da böyle. Bir de bende bir terazi çekme hastalığı var. Onu da <laughs> hala çözebilmiş değilim. Diyorum. Ya çok içime işledi yani o başaklarla ilgili yazdığı Biricik'in. Yani Biricik ama olmuyor yani, bilemedim yani. Neyse, içime nasıl işlediyse gerçekten söylüyorum söylüyorum bir daha <laughs> söylüyorum. Hemen geçiyorum bakalım yorumlarımıza.
Birinci haftada sevgili Başaklar heyecanlı yeni girişim haberleri alabilirsiniz. Bu arada orijinalliğinizi ve yaratıcılığınızı kullanmanız gerekiyor. Böyle bu haberler alacaksınız ama tam anlamıyla tamamlanmış olmayacak. Yani bu haberlerin devamı var. Yani devamı gelecek. İlk partiyi alacaksınız siz sadece Mart ayının başında, ilk hafta için söylüyorum. Aynı zamanda bir ferahlama, bir rahatlık, bir başarıya giden yolda olacaksınız inşallah. Odaklanmanız gerekiyor yine ilk hafta Mart ayında. Biraz odaklanacaksınız, vizyonla hareket edeceksiniz, iyi bir lider olmaya çalışacaksınız ve gerçeklerle yüzleşme konusu gündemde olabilir. Korksanız da işte korkunun ecele faydası yok. Bazı gerçekler karşınıza çıkacak. İstemeseniz de bunlarla yüzleşmeniz gerekebilir sevgili Başaklar. Birinci hafta Mart ayında dikkatli olmanız lazım. Fakat yine birinci haftada dedik ki hani o gerçeklerle yüzleşeceksiniz diye. Bunlara rağmen sanki bu her şey senin hayrına olacak sevgili Başak arkadaşım. Öyle güzel ki ben gerçekten sevindim yani şimdi. Hazır hissedeceksiniz kendinizi, hayallerinizi gerçekleştirmek için kabiliyetlerinizin farkına varacaksınız ve hayatın çok büyülü olduğunu düşüneceksiniz. Sanki böyle çok çok güçlüymüş gibi hissedeceksiniz kendinizi. Ama bu arada kıskançlıklar ve kem gözler üzerinizde olacak. Lütfen kendinizi okuyun, üfleyin, bir şey yapın, bilmiyorum artık. <laughs> Ya da Gauss'u arayıp ona kurşun dökmesini söyleyebilirsiniz. Gerçekten kurşun dökme olayı işe yarıyor. Evet, bunu da deneyebilirsiniz. Yine ikinci hafta baktığımızda kariyerinizde belki böyle biraz bir sıkıntılar olabilir. Hayatınızı değiştirmesi gereken bazı bölümler olması gerekirken bunlar birazcık böyle sekteye uğrayabilir. Kariyerle ilgili bir takım engellerle karşılaşabilirsiniz Mart ayının ikinci haftasında. Yine ikinci haftayla ilgili olarak sanki kaçırılan bir fırsat olduğunu düşünebilirsiniz. Hoşnutsuzluklar yaşayabilirsiniz fakat gözlerinizi fırsatlara karşı dört açmalısınız. Yine de bu kader çarkı sizinle birlikte olacak ve siz ne kadar hata yapsanız da işte iş hayatınızda başka şeylerle ilgili bunlar mutlaka bu hafta içerisinde yine düzene girecek sevgili Başak arkadaşım. Evet, yine ikinci haftaya baktığımızda mutlu bir takım sonuçlar elde edeceksiniz. Başarıya yol açacak yeni parlak fikirler elde edeceksiniz ve kendinize güvenmeniz gerekiyor. Aynı zamanda bir taşınma durumu söz konusu olabilir. Aile düzeniyle ilgili konularda yine ikinci hafta için sizinle birlikte olacak. Üçüncü haftaya geldiğimizde Üçüncü hafta bir dönemin ya da bir durumun sonu gelebilir artık sizin için. Yani ben bu sayfayı burada kapatıyorum artık diyebilirsiniz belli bir konuyla alakalı. Başka bir şeyle ilgileneceğim. İşte yeni bir sayfa açacağım kendime diyebilirsiniz. Bu herhangi bir konu olabilir. Aşktır, iştir, artık neyse. Bunlarla ilgili bir enerji ve yeniden güçlenme de olacak ama yine 3. haftada sizinle ilgili güzel şeyler var. 3. haftayla ilgili yeniden iyi ekilmiş bazı tohumlar var hayatınızda. Bu işle ilgili, aşkla ilgili artık her neyse düşündüğünüz şey. Fakat bununla ilgili eğer geçici bir duraklama yaşıyorsanız, işte çok böyle uzun zamandır sevgiliniz olan bir insan mesela artık sizden böyle uzaklaştığını falan hissediyorsanız ya da aranız hep diyorum ya böyle nane mollaysa falan, bunun için gereksiz endişe duymayın. Çünkü her şey düzelecek. İrade, güç, otorite sizin elinizde olacak 3. haftayla ilgili olarak. 4. haftaya geldiğimizde 4. hafta mutluluk, huzur ve bolluk içerisinde olacaksınız yine. Mutlu bir aile hayatı, bir projenin başarıyla tamamlanması da sizin için çok kolay olacak. Yine nazara geleceğiniz görünüyor. Ben gerçekten Gauss'a bir kurşun döktürmem lazım. Yani siteden hemen Gauss'u arıyorum. Kurşun dök bana diyorum. Gauss'un kodu bu arada 807. Belki siz de bilmek istersiniz. 0888 228 77 çift 0 arayın sevgili Başaklar. Hemen 807'yi çevirin size de yani bir kurşun döksün. Bu kadar nazar, bu kadar kem göz bize iyi demeyecek yani. Ben yapacağım şahsen. Yine 4. hafta başarılı bir hafta olacak aslında sizin için. Bazı fırsatlar gelecek ve aynı zamanda biriyle ayrıysanız böyle yine bakın bu çıktı. Bir yeniden başlangıç durumunuz da söz konusu olabilir. Ve yine finansal konularda iyi haberler alacağınızı görüyorum. Daha zorlu bir şey yapmak isteyeceksiniz hatta. İşte yeni bir çalışma alanı falan da düşünebilirsiniz. Yine adil ve uygun kararlar alabileceğiniz bir hafta olacak. Eğer güzel kararlar almak istiyorsanız Mart ayının sonuna da bunu bırakabilirsiniz. Fakat bir takım entrikalar da dönebilir çevrenizde. Aman dikkat sevgili Başaklar. Evet efendim, şimdi Başak Burcu bakalım Mart ayında en çok nelerle ilgilenecek, onlarla ilgili hemen bir yorum yapacağım. Bir yüzleşme olabilir hayatınızda, bir girişim ve bundan doğacak bir zafer söz konusu olabilir. Mart ayı boyunca bununla ilgilenecekmiş sevgili Başaklar. Böyle karınca gibi çalışacaklar. Zaten biz çalışmak hizmet için mi vallahi doğmuşuz yani. Niye bilmiyorum, yine aynı şey. Karınca gibi çalışacağız yine. Hiç bize yabancı şeyler değil zaten bunlar. Çok çalışacağız sevgili Başaklar yine. Bu arada yine bir ego problemi olabilir. Yani Nasıl desem, ya bizim egomuz çok yükselebilir bazı konularla ilgili ya da karşımızdaki insanların egolarından dolayı rahatsız olabiliriz. Ya da böyle insanlar bize aslında gerçek yüzünü göstermeyebilir ve ondan dolayı da bir problem yaşayabiliriz sevgili Başaklar. Şimdi kartlarımı arıyorum ben çünkü aşk melek falı bölümüne geldik. Yine bana lütfen enerjinizi göndermenizi rica edeceğim. Bir süre enerjinizi almak istiyorum aynı frekansa girebilmek için. Bu arada boş boş konuşuyorum işte. Enerjinizi bana gönderin diye. Bazıları diyor ki niye böyle reklam gibi başında böyle söylüyorsun, söylüyorsun, bir daha <laughs> söylüyorsun sitemiz sitemiz diye. Hem reklam olsun hem de bana gerçekten enerji göndermeniz, aynı frekansta olmanız benimle çok önemli. En azından kişiye özel açılım olmasa bile o frekansı yakalamak istiyorum burada. O yüzden zaman tanımaya çalışıyorum. Evet efendim, Başak Burcu için hemen bir aşk melek kartı seçiyorum. Bakalım ne gelecek. Evet, evlilik. Oo, Başaklar da en zor evlenecek tiplerdir aslında ama evlilik kartı çıktı. İlişkinde mutlu günler geliyor. Bunu illaki evlilik olarak yorumlamamak lazım sevgili Başaklar. Yani böyle ilişkinizde gerçekten daha mutlu olabileceğiniz, daha böyle birbirinize bağlı hissedebileceğiniz zaman da temsil eder çünkü bu. Çabalarınız sonuçsuz kalmayacak sevgili Başaklar. Evlenmek için bile hazır olabilirsiniz. Beraberliğinde mutluluğu yakalayacaksınız bu durumun ve olumlama olarak evliliği seçiyorum. Evliliğin yaşamıma katacağı mutluluklara şimdiden teşekkür ediyorum demeniz gerekiyormuş efendim. Bilmiyorum, sevgili Başaklar da pek evlilik taraftarı değildir ama hadi hayırlısı bakalım diyoruz ve her şey için çok teşekkür ediyorum. Varlığınız için çok teşekkür ediyorum. Umarım her şey gönlünüzce olsun. Yine Mart ayına kadar ve tüm ömrünüz boyunca. Yine lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kişiye özel açılımlar isterseniz yukarıdan telefondan görüyorsunuz. Sevgili Özlem'den benimle ilgili randevular alabileceğiniz gibi eğer kanalımıza destek olmak istiyorsanız ve çok çok uzman arkadaşlarımızla görüşmek istiyorsanız yine sitemiz üzerinden de arkadaşlarımızla görüşebilirsiniz. Hoşçakalın, bay bay.